Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tunus işi örgüde yeni bir modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Hemen 15 tane ilmek alarak anlatmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 2 sıra düz öreceğim. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. İkinci sıradayım. Üçüncü sıraya, yani modelimin olduğu sıraya geçtiğimde 7 siyah, 1 yeşil, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sayalım 2, 4, 6, 7. 1 yeşil. Kalan kısmı siyah.
Bir sıraya çıktığımda yine aynısını yapacağım. Yani 7 tane siyah, bir tane yeşil. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kalan kısmı siyah. Her ilmeği kendi renk ipiyle çekiyoruz. Yani yeşil yeşille, siyahı siyahla. Farklı bir renk ekleyince onu da kendi rengiyle. Şuradaki bütünlüğü sağlayabilmek için her ilmeğin kendi renk ipiyle çekilmesi gerekiyor. Bir üst sıraya çıktığımda 6 siyah, 3 yeşil, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle alalım. 1, 2 ve 3. Kalan kısmı siyah olacak. Bir üst sıraya çıktığımda 5 siyah, 1 yeşil, 2, 3, 4, 5, 1 yeşil, 1 siyah, tekrar 1 yeşil, 1 siyah ve tekrar 1 yeşil. Kalan kısmı siyah. Evet. Bir sıraya çıktığımda yine 6 tane siyah, 3 tane yeşil. <clears throat> 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2 ve 3. Kalan kısmı siyah.
Bir sıraya çıktığımda 5 siyah, 1 yeşil, <clears throat> 2, 3, 4 ve 5, bir yeşil, bir siyah, tekrar bir yeşil. Pardon, şurada bir ilmeği fazla çektim sanırım. Düzeltelim onu. 2, 4, 5, 5 siyah, bir yeşil olacaktı. Tekrar bir siyah, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil ve kalan kısmı siyah. Yeşil iple işimiz bitti. Benim zaten şu kadar kaldığı için kesmeme gerek yok ama siz şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Bir üst sıraya çıktığımda 5 siyah, 2 pembe. Pembe yerine farklı bir renk kullanabilirsiniz. 3, 4 ve 5. 1, 2, 1 siyah, 2 pembe, 1 siyah, 2 pembe, 1, 2, çekelim. Aslında şu yeşili ben de kesebilirim. Elime dolaşmasın.
Bir sıraya çıktığımda 4 siyah, 3 pembe, 2, 3 ve 4, 1, 2, 3, şöyle alalım. Pardon, evet 3 olacak. 1 siyah, 3 pembe, 1 siyah, 1, 2, 3, kalan kısmı siyah. Şöyle alalım. Unutmuyoruz, her ilmek kendi renk ipiyle çekilecek. Bir sıraya çıktığımda 3 siyah, 3 pembe, 2, 3, 3 siyah, 3 pembe, 1, 2 ve 3. Ben sarı kullanacağım. Siz beyaz da kullanabilirsiniz. Eğer taban renginiz siyah değil de beyaz ya da açık bir renkse kahverengi de kullanabilirsiniz. Pembe renkle kullanılabiliyor. Ben kullanıyorum. 3 tane sarı, 3 tane pembe, <clears throat> 2, 3, kalan kısmı siyah. Bir süre çıktığımda 7 tane siyah, bir tane sarı, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, bir sarı, kalan kısmı siyah. Böyle alalım.
Bir sıraya çıktığımda 3 siyah, 3 pembe, 3 sarı, 2, 3, yani şuradaki sıranın aynısını yapacağız. 3 pembe, 1, 2, 3, 3 sarı, 1, 2 ve 3. Tekrar 3 pembe, 1, 2, 3. Kalan kısmı siyah. Şöyle alalım. Evet, burada sarı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Ben de kesiyorum. Buradaki kalabalık biraz azalsın. Bir sıraya çıktığımda 4 siyah, 3 pembe, 2, 3 ve 4, 1, pardon, evet, 2, 3, 1 siyah, 3 pembe, 1, 2, 3, kalan kısmı siyah. Çekelim. Bir sıraya çıktığımda 5 tane siyah, bir tane pembe, 2, 3, 4 ve 5, 1 pembe, 3 siyah, 1, 2, 3, 1 pembe, kalan kısmı siyah olacak.
Pembe iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. 2 sıra düz örüp videomu bitireceğim ben de. Son sıradayım. Modelim bu şekilde. Odaklayalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, videoların devamı ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.